Günaydın. Beşiktaş yeni sezon hazırlıklarına devam ediyor. Şu sıralarda siyah beyazlar antrenman yapıyorlar ve Mustafa Korkusuz bizi bekliyor. Mustafa merhaba, son notlar sende.
Ümraniye Nevzat Demir tesislerindeyiz. Beşiktaş antrenmanındayız. Siyah beyazlar hazırlıklarına devam ediyor. Ee, yurt dışı kampını tamamladı yirmi Temmuz'da ve ardından İstanbul'a gelerek iki gün izin yaptı siyah beyazlar. Bu iki günlük iznin ardından da antrenmanlar başladı. Siyah beyazların hazırlık maçları devam ediyor. Yarın Kocaeli'ne gidecek Beşiktaş. Kocaeli Stadyumunda Gençler Birliği ile bir hazırlık karşılaşması oynayacak yarın saat yirmide akşam. Bahtiyar Zaynutdinov ve Vincent Aboubakar'ın sakatlıklarını atlattığını ve takıma katıldığını ifade edelim. Siyah beyazlarda tabii ki takımdan ayrı çalışan isimler de var. Alex Oxlade-Chamberlain, Daniel Amartey, Francesco Montero, Kartal Kayra Yılmaz ve Tayfur Bingöl yurt dışı kampına götürülmeyen isimlerdi. Bu saydığımız isimler takımdan ayrı bireysel çalışmalarını sürdürüyor Ümraniye Nevzat Demir tesislerinde. Bu isimlere Ante Rebic de katıldı. Teknik heyetin kararı doğrultusunda takımdan ayrı hazırlıklarını sürdürdüğünü ifade edelim. Mert Günok deneyimli eldiven Avrupa Şampiyonası'nda da A milli takımımızın en önemli isimlerinden birisiydi. İki gün önce hazırlıklara katıldı ve yarın oynanacak Gençler Birliği karşılaşmasında sahada olmasını bekliyoruz. Ciro Immobile'ye değinmemiz gerekiyor. Deneyimli santrafor Beşiktaş taraftarı performansını bir hayli merak ediyor İtalyan futbolcunun. Bu sezon transfer edildi. Yaz transfer döneminde kadroya dahil oldu. Yeni transferi Beşiktaş'ın Ciro Immobile. Yarın Gençler Birliği karşılaşmasında artık onun da ilk on birde süre almasını bekliyoruz. Aslında hazırlık karşılaşmalarında Shakhtar Donetsk mücadelesinde forma giymemişti fakat Grazer karşılaşmasında son yirmi beş dakikada süre almıştı İtalyan santrafor. Yine Bandırmaspor'la oynanan mücadelede forma giymişti. Yarın Gençler Birliği ile oynanacak karşılaşmada Ciro Immobile'nin de artık Beşiktaş taraftarı da daha dikkatli izleyeceğini biliyoruz.
Yeni sezona, teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst yönetiminde, iddialı bir kadro ile girmek isteyen Beşiktaş, son oynanan Bandırmaspor karşılaşmasını kazanamasa da, performansıyla üç genç futbolcu kazandı. Siyah beyazlılarda, Demir Ege, Muçi ve yeni transfer Can Keleş futbollarıyla dikkat çekti. Başarılı çalıştırıcı Van Bronckhorst da, skordan çok, futbolla ilgilendi. Öte yandan Kara Kartal'da, gelen futbolcular kadar gidecekler de merak ediliyor. Özellikle yabancı fazlalığını azaltmak isteyen yönetim, bu yönde çalışmalarını sürdürüyor. Yolların ayrılması planlanan yabancı oyunculardan biri de, Daniel Amartey. Geçtiğimiz günlerde ikinci başkanı Hüseyin Yücel, Suudi Arabistan'dan, Ganalı futbolcu için teklif geldiğini, kendilerinin bu teklifi kabul etmelerine rağmen, yirmi dokuz yaşındaki oyuncunun sıcak bakmadığını açıklamıştı. Beşiktaş yönetimi ile Amartey arasında görüşmeler devam ediyor. Ganalı savunmacının, takımdaki geleceğinin birkaç gün içerisinde netleşmesi bekleniyor. Transfer çalışmalarını tüm hızıyla sürdüren siyah beyazlılar, sağ kanat transferini gündemine aldı. Teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst'un talebi doğrultusunda, sağ açık bölgesine takviye planlayan yönetim, İspanyol oyuncu Marco Asensio'yu ön plana aldı.
Paris Saint-Germain'den ayrılması gündemde olan yirmi sekiz yaşındaki futbolcu için çalışmalar sürüyor. Tecrübeli futbolcu Asensio'nun transferinde Beşiktaş'ın önceliğinin satın almadan ziyade kiralama olduğu belirtildi. Fransız devi ile bu konuda uzlaşabileceğini düşünen yönetimi sadece oyuncunun beş milyon euroyu bulan maaşı düşündürüyor. Maaş anlamında P S G ile ortak yolu bulma görüşü de ağırlık kazanırken Yıldız'ın iknası konusunda da çalışmalar yürütülecek. Asensio dışında birçok alternatif de hazır bulunuyor. Siyah beyazlılarda Anderson Talisca ısrarı sürüyor. Beşiktaş yönetimi, yaz transfer sezonundan bu yana, zaman zaman eski Brezilyalı yıldızı Anderson Talisca'yı gündemine aldı. Şu anda Suudi Arabistan ekibi Al Nassr forması giyen otuz yaşındaki on numarada, takımdan ayrılmaya sıcak bakıyor. Transferle ilgili olarak, yeni gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Siyah beyazlılar, son olarak Suudi Arabistan kulübüne, satın alma opsiyonlu kiralama teklifinde bulundu. Fakat Al Nassr, oyuncuyu doğrudan satmak istiyor. Talisca için talep edilen bonservis bedeli ise on üç milyon euro. Bu konuda yıldız oyuncu ile masaya oturulacak. Eğer Talisca da yeniden Beşiktaş'a dönmeyi kabul ederse, Al Nassr ile şartların yeniden değerlendirilmesi planlanıyor. Transfer çalışmalarını sürdüren Beşiktaş, şimdiye kadar nokta atışı transferler yaparken, takviye yapmayı en çok istediği bölgelerden biri de savunmanın merkeziydi. Bu doğrultuda birçok isim ile görüşen siyah beyazlıların listesine yeni bir futbolcu eklendi. İngiliz devi Liverpool ile sözleşmesi sona eren Joel Matip, menajerler aracılığıyla Beşiktaş'a önerildi. Gelen haberlere göre Kamerunlu futbolcunun birkaç takım ile daha görüşeceği ve buna göre kariyerine yön vereceği öğrenildi. Ancak Beşiktaş Teknik Direktörü Van Bronckhorst'un da otuz iki yaşındaki oyuncuya sıcak baktığı bildirildi. Buna göre deneyimli futbolcu ile önümüzdeki günlerde masaya oturulması ve şartların değerlendirilmesi bekleniyor. Fakat transferde aceleci olmak isteyen Kara Kartal, stoper transferini bir an önce çözüme kavuşturmayı hedefliyor. Kamerunlu deneyimli stoper Matip, kariyeri boyunca dört yüz doksan sekiz maça çıkarken, söz konusu müsabakalarda kırk beş gol ve yirmi beş asistlik performans sergiledi. Transfer dönemine hızlı bir giriş yapan Beşiktaş, yeni sezonda Galatasaray ve Fenerbahçe ile şampiyonluk rekabetini sürdürebilecek kadro kurmak için çalışmalarını sürdürüyor. Bu doğrultuda, İtalyan ekibi Napoli'de forma giyen, Norveçli stoper Leo Ostigard'ı gündemine alan Kartal, altı milyon euroluk teklif sundu. Napoli bu teklifi kabul etmedi ve yirmi dört yaşındaki savunmacı için sekiz milyon euro talep etti. İki kulüp arasındaki görüşmeler devam ediyor. Kariyerinde yüz yetmiş dört maçta forma giyen Leo Ostigard, bu karşılaşmalarda on üç gol ve iki asistlik performans sergiledi.
Transfer çalışmalarında titiz bir çalışma yürüten siyah beyazlılar, geçtiğimiz yaz ve ara transfer dönemlerinde Angola asıllı Portekizli futbolcu William Carvalho için Real Betis'in kapısını çalan Kartal, oyuncuyu tekrar gündemine aldı. İspanyol basınında çıkan haberlere göre, Real Betis tecrübeli futbolcuyu kadrosunda düşünmüyor. Beşiktaş, Carvalho için Real Betis'e dört milyon euroluk bir teklifte bulundu. Portekizli futbolcuya da önerdiği sözleşme, iki artı bir yıllık olacak ve maaşı, şu an Betis'te aldığından biraz daha düşük olacak. Görüşmelerin son aşamaya geldiği ve oyuncunun da ikna edildiği belirtilirken, transferin olumlu yönde sonuçlanması bekleniyor. Kadrosuna stoper transferi yapmak isteyen Beşiktaş yönetimi, alternatif birçok isimle de ilgileniyor. Atletico Madrid ile sözleşmesi sona eren Hermoso da, uzun süredir gündemde olan adaylardan biri olmuştu. Henüz herhangi bir takımla sözleşme imzalamayan, deneyimli oyuncunun transferi hakkında sıcak bir gelişme yaşandı. Napoli'nin de transfer listesinde olduğu iddia edilen futbolcunun, İtalyan kulübünün radarından çıktığı kaydedildi. Beşiktaş, savunma hattını güvence altına almak için, Barcelona'nın Fransız stoperi Clement Lenglet'i de gündemine aldı. İspanyol basınında yer alan habere göre, siyah beyazlılar, Barcelona'nın yirmi dokuz yaşındaki stoperi transfer etmek için girişimlerde bulunuyor. Geçtiğimiz sezonu İngiliz ekibi Aston Villa'da kiralık olarak geçiren Lenglet, Barcelona'ya geri döndü, ancak İspanyol devinin kadrosunda düşünülmüyor. Lenglet'in ise, Avrupa'da forma giymek istediği, bu nedenle Suudi Arabistan'dan gelen teklifleri reddettiği belirtildi. Beşiktaş'ın, Lenglet'in maaşının bir kısmını ödemeyi kabul etmesi halinde, bu transferde avantajlı olabileceği kaydedildi. Barcelona, sözleşmesi iki bin yirmi altı yılında sona erecek olan Fransız stopere sözleşme feshi önerisinde bulundu, ancak bu teklif kabul edilmedi. Lenglet'in yeni bir takım bulamaması durumunda, sözleşme feshinin son çare olabileceği aktarıldı.